Hepinize merhaba kankalar, siz kankalar, ben Rüzgar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma yapmıştım. Part 1'ini çektim, YouTube'a yükledim. Şimdi Part 2'de şöyle açıyoruz arkadaşlar dondurmamızı. Hop. Şöyle. Şimdi çekelim. Neyse de kaşıkla yeriz. Tadına bakalım yeter.
Beynin mi dondu?
<laughs> Yani ben pek beğenmedim ama asit sevenlere tavsiye ederim, asitli yiyecek, içecek falan. Anne bir de istersen sen de bir dene. Sen de bir dene. <laughs> Denedin mi sen? Ne ara denedin ya? Ha. Ağzıma. Çek.